Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda iPhone cihazlarımızda Safari tarayıcımızın geçmişini görme, geçmiş bölümünü görme ve geçmişi silme nasıl yapılır onu göstereceğim bu videomda arkadaşlar sizlere. Öncelikle geçmişi sildikten sonra iPhone'unuz eskisine göre birazcık daha da hızlanacaktır. Ben bu işlemi ayda 1-2 kez yapıyorum arkadaşlar. Bu benim iPhone'umun hızlanmasına sebep oluyor arkadaşlar. Daha iyi olmuş oluyor. Şimdi hemen videomuza geçelim. Öncelikle ilk baş geçmiş nasıl görülür tarayıcımıza onu göstereyim sizlere. Safari'ye giriş yapıyoruz. Safari'ye giriş yaptıktan sonra en alt kısımda kitap şeklinde bir şey var arkadaşlar. Bu kısma tıklıyoruz. Ve arkadaşlar önünüze böyle bir kısım geliyor. Burada saat var arkadaşlar, en sonda saate tıklıyoruz. Ve burada sizin Safari'de geçmişiniz gözüküyor arkadaşlar. Tüm tarayıcıda geçmişiniz gözüküyor arkadaşlar. Burada geçmişinizi görebiliyorsunuz. Ben ikinci adım olarak ise arkadaşlar şimdi nasıl geçmişi silebiliriz onu göstereceğim. Öncelikle ayarlara giriş yapıyoruz. Ondan sonra aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. En altta uygulamalar bölümlerine indikten sonra arkadaşlar burada Safari'yi buluyoruz. Evet arkadaşlar, Safari'yi bulduktan sonra üzerine tıklıyoruz. Ve burada arkadaşlar alta doğru iniyoruz. Ve burada geçmişi ve web site verilerini sil var arkadaşlar. Bu bölüme tıklıyoruz. Burada arkadaşlar geçmişi ve verileri sil bölümüne tıklıyoruz kırmızı yazı şeklinde. Burada arkadaşlar sekmeleri tut seçeneği var. Bir de sekmeleri kapat var. Bunlar ne anlama geliyor arkadaşlar? Mesela Safari'de bir sekmeniz açıksa, yani sekmeleriniz açıksa ve onların silinmesini istemiyorsanız sekmeleri tut bölümüne tıklayıp devam edebilirsiniz. Ama ben tüm verilerimi, tüm sekmelerimi, her şeyi tarayıcıyı komple sıfırlamak istiyorum diyorsanız sekmeleri kapat bölümüne tıklayıp devam ediyorsunuz. Ve arkadaşlar Safari'de tüm geçmiş ve tüm web site verilerini silmiş bulunmakta arkadaşlar. Bu işlem dediğim gibi iPhone'unuzu birazcık daha da hızlandıracaktır. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.